Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine kardeşimle birlikteyiz ama yine konuşmak istemiyor. Ve zaten ben de yani şu an konuşturmayacağım onu. Bugün arkadaşlar yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Evet. Ya niye gelmiyorsun? Tövbe tövbe. <laughs> Arkadaşlar gelmiyor ya. Kaldı orada. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Gelmiyor. Ya niye oyundan çıktı? Arkadaşlar oyundan çıktı bu ya. Neyse. Size biraz yeniliklerden söz edeyim. Baksanıza şunları çok tatlılar arkadaşlar. Böyle kuşlar var etrafta. İşte şu çok çok güzel değil mi? Papağan galiba. Adını bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Neyse. Şimdi Aladoğan koleksiyonu gelmiş. Kardeşim ateş kırmızısı uçan kaykayı almış. Neyse, ben paketleri almayı düşünmüyorum. Bilmiyorum, almak istemiyorum. Neyse. Sonra bugün iki pet açtım. Birinden domuz çıktı. Ama sevindim çünkü bende yoktu. <laughs> Evet. Sevindim. Sırf o yüzden. Bu arada sizlere şuradan da söz edeyim. Böyle puanlı şeyler gelmiş. Benim şu an 70 puanım var. Bunları bileceğim. Aa, bebekmiş ya. Çok tatlı. İşte size ben de onu gösterecektim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar halı paspas şey yapıyorlar. Ses geliyorsa özür dilerim. Dışarıda anons yapıyorlar. Neyse, baksanıza arkadaşlar, çok tatlı değil mi? Adını ne koyayım? Adını acaba ne koysam? Cik cik mi koyayım? Cik cik koyacağım, tamam. Cik cik. Konuşursa güzel olur. Şimdi size şunlardan da söyleyeyim. Bir pet aldığımızda kuluçka makinesi var. Buna yatırabiliyoruz. 50 tane pet alabiliyoruz galiba. Aynen. <laughs> Ya huysuzmuş ama olsun, çok tatlı. Yerim ben seni. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi adını Cik Cik koyalım.
Cik cik. <laughs> Cik cik koydum. Tamam, burada işte yine aynı kıyafet giydirebiliyoruz. Ne giydirelim? Sana bunu giydirmeyelim ya. Böyle çok tatlı arkadaşlar. Böyle mi kalsa acaba? Ha? Baksanıza çok tatlı böyle. Böyle kalsın. <laughs> Çok güzel. Yine burası da aynı. Ve burada da işte o Petdex'teki şeyleri gösteriyorlar. Bu arada yeni güncellemeyi daha ayrıntılı bir şekilde buradan da anlayabiliriz. Ama zaten biliyoruz. Ve bu arada arkadaşlar bu peti büyütürsem ne olacak biliyor musunuz? 3. seviyeye geldiğinde uçabilecek arkadaşlar. Çok güzel bir şey bu. Yani ben çok beğendim. Bu arada arkadaşlar PKX'de böyle koala, işte panda filan gelirse çok güzel olur. Aa, bu ne? Ben açılacak diye düşünmüştüm. Açılmadı. Dur bakayım. Şuradan bakalım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Hı, de. Neler olduğundan hala tam emin değilim. Ama bir bilim insanından duyduğuma göre tekrarlanan sadık dostlarını tutman çok önemliymiş. Galiba iki sadık dostun olmasından bahsediyor. Çok anlayamadım. Ama olsun. Benim bir tane kardan dostum var. İki tane kedim var. Onun gibi mi? <laughs> Neyse. Bu arada fiyatları da ucuzlamış. 6000'den 5000'e. Bu yine aynı. Bu daha 3500'den 3000'e düşmüş. Ve bakın oranları yükselmiş arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya bu yumurtadan kardeşim açtı, %5 oranla efsanevi şey çıktı arkadaşlar. Unicorn çıktı ya. Unicorn. En sevdiği oyuncağı unicorn bunun, biliyor musunuz? Unicorn ayıcığı var. <laughs> Çocuğun şansına. Neyse. Benim şansıma domuzla bu geldi. <laughs> Neyse bu tatlı ya. Cik cik. Gel bili bili. <laughs> Bili bili. Tavuk sanki. Neyse.
Şimdi ya bunlar çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ben bugün %100 para kasıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar pet alacağım yine tabii ki. Ama süresini 5 saate düşüreceğim. Hatta şey yapayım ben bence. Önce pet alayım. Sonra para biriktireyim. Ondan sonra öyle yaparız yani. Neyse arkadaşlar, burada buralar değişmemiş. Buralar değişmezse güzel olur. Ama şu engeller değişse de bir şey olmaz. Ama şu yaya geçitleri çok güzel ya. Bu arada şurayı gördünüz mü biliyorum ama burada da bir kuş var. Cik cik gel. Sana arkadaş buldum. <laughs> Hadi gel, hatıramız olsun. Cik cik. Cik cik. <laughs> Tamam ya, ben cik cikle çekileyim. Ya cik da. <laughs> Evet. Bu arada 28 takipçi olmuşuz. Evet. Şimdi bu güncelleme bu şekildeydi. Aslında ben inceledim arkadaşlar. Yine hayvan uyandırıyor muyuz diye bir baktım ama isterseniz yine bakın, uyandıramıyoruz. Bakın hiçbir şey yapamıyoruz. Bu burada böyle duruyor. Bakın. Ya çok tatlı. <laughs> Baksanıza burada da ayak izleri falan var. Ve burada bakın kuş şeyi var. Çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü güncelleme tanıtımı videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.